Arkadaşlar, ben Nazmi Evren. Bugün sizlerle yanımda Furkan ve ben de Yeşil lan. Bugün yanımda Furkan ve Emre var. Merhaba deyin arkadaşlar. Efendim. Tamam. Bunu söyledin diye şu an herkes chat'e bakacak, biliyor musun? Merhaba deyin oğlum bir de. Emre. 15-10 dakika bir yardım edin çabuk. The Dragon Kick benimki. Sol üstteyim, çabuk yardım edin. Çabuk. Lan yardım edin. Sol kapat sol mesela şu hani geri dönme tuşu var ya. Orası oluyor. Kapatma tuşu da. Hani şu yeşil takım diyor falan, yeşil takım şey var ya. Orası sağ. Tamam, geliyorum. Geliyorum sağ üstte. Ben yardırıyorum. Durun. Yardım edin. Öldüm oğlum ya, öldüm. Çok şeydi. Bekle, geldim. Geldim. Yunus dayı neredesin? Köşedeyim ben. Köşedeyim, geldim. Oğlum yediler beni ya. Geliyorum, bekleyin. Az kaldı. Çok az. Oğlum herkes space atıyor la. Bekleyin, geliyorum. Emre ne yapıyorsun lan? <laughs> Neredesiniz? Sağ üsttesiniz değil mi? Tamam. Çabuk olun. Aynen. Aha, ben de o eşek adamı gördüm. Kırmızı gözlü değil mi? Yukarı çıkıyorum. Beni görün orada. Öldüm ya. Aynen, ben de onların içinden geçmeye çalıştım. Gördünüz mü? Oğlum geliyorum, bekleyin. Az kaldı. Cimbom da var. Üst tarafa gelin yine sağ üstte.
Yardır, ben çok az kaldı benim gelmeme. Beni yemek istiyorlar. Yardım edin. Mua. Furkan geliyorum Furkan. Kurtuldum hepsinden. Furkan geliyorum. Efendim. Selam. Neredesin? Gel, neredesin? Heh. Tamam. <laughs> Mama var. Bekleyin dur. Gidiyorum. Ah yedim. Yedim onu. Furkan seni besleyeyim mi? Üstteyiz. Furkan gel. Sağ sağ. Al Furkan. Furkan.
Ege oğlum senin karnın aç mı?
Yok anne, ben videodayım. Yunus dayı. Ye beni.
Aç değilmiş.
Sonra yerim. Ah. Ya gençler ölüp duruyorum ben. Oo, sol altta doğdum ben. 5 dakika oldu mu Furki? Yemin et. Dur bir tane öleyim de bitireyim. Hadi selam deyin ha. Bitireceğim. Gençler son konuşmanızı yapın. Hepinizi seviyoruz değil mi? Arkadaşlar yorum atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Hadi görüşürüz deyin. Furkan. Hadi gençler bay bay.